Edirne'de yaşayan Azerbaycanlı ressam Hatai Abdullayev, kas hastası dört yaşındaki çocuğun dev portresini resmetti. Ayfer ve Ertan Çalık çiftinin Duchenne Musküler Distrofi hastası oğulları Yakup'un tedavi masraflarını karşılayabilmek için başlattığı kampanyaya vatandaşlar destek oldu. Azerbaycanlı ressam Abdullayev de desteğin artması amacıyla Meriç Nehri kenarına toprak zemin üzerine kas hastası çocuğun dev portresini akrilik su bazlı boya ile resmetti. Abdullayev, dev portreyi yaparken çekilen videoyu sosyal medyada paylaşarak Yakup'un tedavisi için destek istedi.
Sosyal medyanın büyük önemi var. Hem onu düşünerek hem de Yakup'la birleştirip insanlara duyurmayı hedefledim aslında bu çalışmada. Umarım hedefimize ulaşmış oluruz. Çok insana ulaşırız. Yakup evladımız da bir an önce sağlığına kavuşmuş olur. Çünkü cidden çok büyük bir meblağ, çok insana ulaşmamız gerekiyor.
Yakup'un sesi şu anda daha çok duyulmaya başladı. Daha çok gönüllüleri, destekçileri artarak devam ediyor. İnşallah e, kampanyamızın sonunda bizden istenen üç milyon iki yüz bin dolar hastane masrafını toplayıp Yakup evladımızı Dubai'ye götürüp tedavi ettireceğiz.